Herkese merhabalar yeni videomuzdan. Gazların özelliklerinden bahsetmiştim. Ee, şimdi ise gaz kanunlarını bu videoda sizlerle e, abonelerime anlatmak istiyorum. Gaz kanunlarını anlattıktan sonra da bir sonraki videomuz ideal gaz üzerine gelecek. Gaz kanunlarından öncesi e, bir, birincisi diyelim Boyle kanunu. Boyle basınç ile hacim arasındaki ilişkiden bahsediyor. Biz Robert Boyle'yi element tanımından biliyoruz simya konusunda. Aynı zamanda gazlar üzerinde çalışmalar yapmıştır. Yaptığı çalışmada bir gazın sabit sıcaklıkta aynı miktarda olan bir gazın hacmi ile basıncı arasında bir ters orantı olduğunu ifade etmiştir. Grafikten de anlaşılacağı üzere basınç ile hacim arasında ters orantı vardır. Boyle yasasına uygun formülümüz ise P bir çarpı V bir, P iki çarpı V iki formülüyle ifade edebiliriz. Hemen Boyle yasası ile ilgili bir soruya baktığımızda iki atmosfer basınçlı hacmi on litre olan bir gazın hacmi sabit sıcaklıkta yirmi litreye çıkarılıyor. Gazın son basıncını soruyor. Formülümüzü yerine yazalım. P bir V bir, P iki V iki. P bir iki A T M çarpı V bir on litre. Zaten bana P ikiyi soruyor. Hacmi de yirmi litreye çıkarmış. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında P ikiyi biz bir A T M olarak buluruz. Cevabımız B şıkkı olur. İkinci yasamız Charles kanunu. Charles ise sıcaklık ve hacim ilişkisinden bahsediyor. Sıcaklık ve hacim ilişkisinden ve bir gazın sıcaklığı ile hacmi arasında doğru orantı olduğunu ifade ediyor. Yaptığı deneylerden bunu bulmuştur Charles, İngiliz bilim insanı. Ve grafiklere dikkat ettiğimizde bazen grafik çizilip sorulabiliyor sizlere. Eğer sıcaklığımız Kelvin ise sıfırdan alıyoruz. Santigrat derece ise eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceden grafiği başlatmamız gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Doğru orantı olduğu için formülümüz V bir bölü V iki, T bir bölü T ikidir. Hemen Charles kanununa uygun bir soruyla devam edelim. Sabit basınç altında eksi yetmiş üç Eksi yetmiş üç hemen Kelvin'e çevirdik santigrat dereceyi. iki yüz yetmiş üç ile topladım. iki yüz Kelvin oldu. Sıcaklıktaki neon gazının hacmi on beş litredir. Sıcaklık yüz yirmi yedi santigrat dereceye, hemen yüz yirmi yediyi çevirelim. iki yüz yetmiş üçe topladım. dört yüz Kelvin oldu. Kadar ısıtılırsa son hacim kaç olur? Formülde yerine yazdığımızda V birimiz on beş, V ikiyi soruyor zaten bize. T birimiz iki yüz Kelvin, T ikimiz dört yüz Kelvin oluyor. Sıcaklık iki katına çıkmış. Hacimle doğru orantılı olarak iki katına çıkacaktır. otuz litre. Cevabımız C şıkkı oluyor. Bir diğer kanunumuza baktığımızda Gay-Lussac kanunu. Gay-Lussac ise mutlak sıcaklık ile basınç ilişkisini irdelemiştir ve şu kanıya varmıştır. Bir gazın sıcaklığı ile basıncı arasında doğru orantı vardır. Aynı Charles'ın çizdiği grafiklerde neye dikkat etmemiz gerekiyorsa burada da ona dikkat edeceğiz. Yani sıcaklık Kelvin diyorsa sıfırdan, santigrat derece olarak sıcaklıkta grafikte sıcaklığı vermişse eksi iki yüz yetmiş üçten başlatmayı unutmayalım. Gay-Lussac kanununda ise elde ettiğimiz formülümüz P bir bölü T bir, P iki bölü T ikidir. Bu böyle süre gider diye ifade edelim. Şimdi bununla ilgili soruya geldiğimizde ise yirmi yedi santigrat derecede hemen yirmi yedi santigrat dereceyi Kelvin'e çevirmemiz gerekiyor. Gazlarda sıcaklık Kelvin cinsinden de mutlak sıcaklık iki yüz yetmiş üçe topladım üç yüz Kelvin. Sabit hacimli bir kapta sıfır virgül beş atmosfer basınçtaki bir miktar gazın sıcaklığını üç yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkarılıyor. Hemen üç yüz yirmi yedi ile iki yüz yetmiş üç topladım, altı yüz Kelvin yaptı bu da. Buna göre son basınç formülde yerine yazıyoruz. P birimiz sıfır virgül beş A T M, T birimiz üç yüz Kelvin, P ikiyi soruyor bize. T ikimiz ise altı yüz Kelvin. Bakınız sıcaklık iki katına çıkmış. Basınç da iki katına çıkar. Buradan basıncı biz bir A T M buluruz. O halde soru için doğru cevap B şıkkı. Gaz yasalarından dördüncü yasamıza baktığımızda ise Avogadro kanunu. Avogadro ise hacim ile madde miktarı yani mol ilişkisinden bahsediyor. Ve bir gazın hacmi ile madde miktarı arasında her zaman doğru orantı olduğunu ifade ediyor. Avogadro kanunundan elde edilen formülümüz ise V bir bölü N bir, V iki bölü N ikidir. Hemen bununla ilgili bir soruya baktığımızda on altı gram metan gazının on beş litre hacim kapladığı şartlarda sekiz virgül sekiz gram karbondioksit gazı kaç litre hacim kaplar? Ve parantez içinde elementlerin bağıl atom kütleleri verilmiş. Öncelikle ben bir mol metanın molekül ağırlığını hesaplamalıyım. Karbon on iki, hidrojen birmiş, dört mol var. dört de buradan geldi. Topladığımda on altı gram bölü mol. bir mol metan on altı grammış. Soruda ise on altı gram metan demiş. O zaman bizim için on altı gram metan kaç mol oldu? bir mol oldu. Bunu bulduk. Geldim karbondioksit mol sayısını hesaplamaya. Karbondioksit, karbon on iki artı oksijenin bir molü on altı, iki mol var otuz iki. Baktığımızda kırk dört gram bölü mol. bir molü kırk dörtmüş. O zaman sekiz virgül sekiz kaç mol yapar arkadaşlar? sıfır virgül iki mol yapar. Artık bu matematiksel hesaplamaları kafamızdan yapabilmeliyiz. Şimdi molleri çevirdiğimize göre formülde yerine koyuyorum. V birimiz on beş diyor soruda. N birimiz bir mol metan gazı var. Ee, V ikiyi soruyor bize zaten. Onu bilmiyorum. Karbondioksit mol sayısı ise sıfır virgül iki oluyor. Bu durumda yaptığımızda on beş ile sıfır virgül ikinin çarpımından üç geliyor. O zaman karbondioksitin kapladığı hacim üç litre olarak karşımıza çıkıyor. Evet, gaz kanunları ile ilgili yapmamız gerekenler bunlardı. Önemli olan hangi kanunun hangi parametrelere bağlı olduğu. Yani işte hacim madde miktarı mı, basınç sıcaklık mı, basınç hacim mi, hacim sıcaklık mı gibi durumları bilmemiz gerekiyor. Sadece basınç ile hacim arasında, yani Boyle kanununda ters orantı var. Diğer kanunlarımızda hep doğru orantı olduğunu bilelim ve sorularımızı da bu çerçevede çözersek bence e, gaz kanununa ilgili sıkıntınız kalmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.